Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji dokuzuncu sınıf soru bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz organik ve inorganik maddelerin etkinlik sorusu arkadaşlar. Yazılıya hazırlık olarak bunları çözeceğiz. A bölümümüz aşağıda bırakılan boşlukların uygun kelime ile doldurulması istenilmiş. Birinci sorumuzda canlıların yapısında en fazla bulunan dört tane elementten bahsetmiş. Acaba neler bunlar demiş. Bakın karbon, hidrojen, oksijen ve arkadaşlar azot, bakın bu dördü canlıların yapısında en fazla bulunan elementlerdir. Proteinlerin mesela yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot var. D N A'da bakın, R N A'da yine bunlar var. Dolayısıyla organik olan çoğu şeyimizin içerisinde karbon, hidrojen, oksijen, bazılarında ise bakın önemlilerinde ise azotu biz ne yapıyoruz? Kesinlikle rastlıyoruz. İkinci sorumuz canlıların yapısında çok az oranda bulunan fakat hayati önem taşıyan elementleri arkadaşlar biz iz elementler veya eser elementler adını verebiliriz. Üçüncü sorumuz canlılar tarafından üretilemeyen, dışarıdan hazır olarak alınmak zorunda olan maddelere biz arkadaşlar ototrof olsun, kendi besini kendisi yapabilen canlılar demek istiyoruz. Heterotrof olsun, hazıra konanlar olsun bizim gibi arkadaşlar. Bütün herkes inorganik maddeleri hazır olarak almak zorundadır. Doğada bunları üretebilen canlı yok arkadaşlar. Enerji verici besinlerimiz vücudumuz için üç tanedir arkadaşlar. Bunlar karbonhidratlar, bir diğer söylemle şekerler, yağlar ve proteinlerdir. Bu üç sadece bizim için ne yapar arkadaşlar? Enerji verici olarak görevi yapabilirler. Tabi proteinler her zaman değil, zorunlu durumlarda ne yaparlar? Bu iş için görev alabilirler. Su molekülleri arasındaki çekim kuvvetine arkadaşlar biz suların kendi içindeki bakın çekim kuvvetine kohezyon kuvveti adını veriyoruz. Yüzey gerilimi oluşturan, böceklerin su üstünde bakın yürümesini sağlayan, aynı zamanda bitkilerin topraktan mineral madde ve suları yukarılara doğru kusursuzca bakın taşınmasını sağlayan kuvvet arkadaşlar kohezyon kuvveti olarak karşımıza çıkar. Altıncı sorumuz kan hücrelerinden al yuvarın yapısında katılan, yapısına katılan inorganik besini sormuş arkadaşlar. Hemoglobinin arkadaşlar hem grubunda kana kırmızı rengini veren demir, bakın demir elementi bulunmaktadır. Tiroksin hormonunun yapısına katılan ve çalışmasına etkili olan arkadaşlar ise tiroksinin bakın yapısında bulunan iyottur arkadaşlar. Bakın iyotlu bir amino asit türevidir tiroksin hormonunun içerisi, içeriği. Dolayısıyla iyot olmasa tiroksin hormonu yapılamaz, üretilemez. Asitler turnusol kağıdını arkadaşlar kırmızı renge dönüştürürler. Asitler kızartır, bazıları morartır tabirini zaten kimyacılardan bol bol duyuyorsunuz. En fazla enerji veren organik besinimiz ise birim miktarı en fazla enerji veren besinimiz ise arkadaşlar yağlar, yani lipidlerdir arkadaşlar.
onuncu sorumuza geçelim. Şöyle kaydıralım aşağı doğru. Organik moleküllerin birleşerek daha büyük olan organik molekülleri oluşturması olayına biz arkadaşlar dehidrasyon adını vermekteyiz. Dehidrasyon. Yani defol su reaksiyondan açığa su çıkaran reaksiyondan. Neden çıkıyor açığa su arkadaşlar? Bakın arada bağlar kuruluyor. Bu bağlar kurulurken şu bir tanesinin bakın O H'ıyla şu diğer ikinci monomerin H'ı birleşerek su oluşumunu sağlıyor arkadaşlar. Bundan dolayı her bağ oluşumu su açığa çıkartır. Ester, fosfoester, glikozit, peptit bağı için konuşuyoruz. E, bu olayların tamamı da dehidrasyon olarak adlandırılır. Yapıya en fazla katılan organik besinimiz ise arkadaşlar en çok yapıcı, onarıcı olan besinimiz ise bizim proteindir arkadaşlar. Bakın saçlarımız, tırnaklarımız bile protein. Organlarımız bakın protein. Kaslarımız protein. Yani o kadar çok proteinimiz var ki arkadaşlar saymakla bitmez. on ikinci sorumuz disakkariti sadece hayvansal hücrelerde bulunur demiş arkadaşlar. Laktoz süt şekeri sadece hayvanlarda bulunan bir disakkarittir arkadaşlar. Bir steroid çeşidi olan nokta nokta hayvansal hücrelerde zarların yapısında bulunarak zarların dayanıklılığını artırır. Bunun adı arkadaşlar kolesteroldür. Steroid çeşitlerinden kolesterol ne yapıyor? Zarın yapısına katılarak zarın dayanıklılığını artırıyor. Proteinlerin yapı taşı nelerdir ve aralarında hangi bağlar vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Proteinlerin en küçük yapı taşına biz amino asit adını veriyoruz. Amino asitler arasında kurulan bağ ise arkadaşlar bakın P ile başlayan proteinimiz aklınıza getirebilirsiniz. Peptit bağlarını ne yapar? Aralarında monomerlerin kurmuş olur arkadaşlar. on beşinci sorumuz insanların dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğu amino asit çeşitlerine biz arkadaşlar temel veya diğer ismiyle esansiyel amino asit adını vermekteyiz. Bunları biz glikozlarımızdan karaciğerde dönüşüm reaksiyonlarıyla arkadaşlar üretemiyoruz. Bizim ürettiğimiz enzimler yardımıyla bakın dönüşüm reaksiyonuyla temel olmayan amino asitlerdir. Demek ki biz vücudumuzda temel olmayanları üretebiliyoruz ama temelleri ne yapamıyoruz arkadaşlar? Maalesef üretemiyoruz. Evet deyip yeni kısmımıza geçelim. B kısmımız diyor ki doğru ve yanlışları bulunuz.
Karbonhidratların yapı taşları arasında ester bağları mı vardır? Arkadaşlar bakın aklınıza şöyle gelsin. Karbonhidrat demek şeker demek. Şeker demek glikoz demek. En küçük bakın yapı taşlarından bir tanesi ve en çok yaygın olarak kullanılan arkadaşlar glikozdur. Glikozun sonuna arkadaşlar it koymuşlar. Ne oluşmuş? Glikozit bağı oluşmuş. Dolayısıyla bakın ester bağları yağların, monomerlerin arasında kurulan bağlardır arkadaşlar. Proteini zaten kodlamıştık. Bakın P ile başlıyor peptit bağları. Onun için aklınıza karbonhidrat deyince hemen glikoz gelsin ve sonuna it takısını koyarak arkadaşlar glikozit bağı kurulduğunu unutmayın. Tamam mı? Riboz bir monosakkarit çeşididir. Evet arkadaşlar, beş karbonlu şekerler arasında riboz ve deoksiriboz da vardır. Onun için ribozumuz bir şeker oluyor. Sukroz, çay şekeri molekülünün yapısında iki farklı monosakkarit vardır. Evet arkadaşlar, glikoz artı bakın yine bir bitkisel olan şeker monosakkaritlerden fruktoz, meyve şekeri birleşerek ne yapar? Sukrozu, çay şekerini oluşturur arkadaşlar. Hemoglobin proteini alyuvarın yapısına katılarak kanda solunum gazlarını taşır. Evet arkadaşlar, hem grubunda demir vardı. Globin kısmı protein içeriyordu. Dolayısıyla bakın bu hemoglobin oksijene bakın bu şekilde bağlanarak ne yapabilir? Onu dokulara taşıyabilir arkadaşlar. İnsan vücudunda fazla glikozlar nişasta şeklinde mi depolanır? Hayır, insanlarda glikozu nişastaya değil glikojene dönüştürecek olan enzimler vardır. Bunu kim yapar arkadaşlar? Bitkiler yapar. Bitkilerin fazla glikozları nişastaya dönüştürülebilir. Çünkü bunların yeteri kadar enzimi vardır. Yeterli enzimleri vardır. altı. İnsan sindirim sisteminde selüloz sindirilemez. Evet arkadaşlar, lifli gıda olarak kullanıyoruz. Mukus salgımızı artırıp kabızlığımızı engelliyor. Bizde selülaz enzimi yok. Üretemiyoruz veya içimizde onları üreten bakteriler yaşamıyor. Otçul hayvanlarda yaşıyor bu bakteriler arkadaşlar. Onun için otçul hayvanlar selülaz enzimi üreten bakterileri sayesinde selülozu parçalayıp onlardan faydalanabiliyorlar. O zaman bizimki de lifli gıda olarak mukus salgımızı artırmak için sentezlenmiş, e, vücudumuza alınmış e, olmalı ki kabızlığımız olmasın arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Hücre zarının yapısında çift katlı trigliserit lipidleri bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi trigliserit değil onlar, fosfolipid arkadaşlar. Fosfolipitler çift katlı olarak bulunurlar. Fosfatlı yağlar. Trigliseritler nötral yağlar diğer ismi deri altında depolanır. Organların etrafında bulunarak onları koruyucu, kollayıcı görev yapar arkadaşlar. Tüm hormonların yapısında steroidler mi vardır? Hayır, üreme hormonlarının yapısında steroid yağları vardır arkadaşlar. Östrojen, progesteron, testosteron gibi çoğu hormonumuz bizim protein yapılıdır arkadaşlar. D vitamini steroid yapılı mıdır?
Evet arkadaşlar, D vitamini içerisinde steroid bakın yağları da bulunmaktadır. Dolayısıyla bu doğru bir ifade olmuş oluyor. Mineraller birbirine dönüşebilir mi? O zaman biz mineral eksikliğini niye yaşıyoruz? Ben fazla fazla kalsiyum yerim, hepsini dönüştürür. Oh ne güzel, öyle bir dünya var mı? Yok arkadaşlar. Hepsinden mutlaka dengeli olarak beslenmek zorundasınız. Birbirine dönüşüm yok arkadaşlar. Uzun süreli açlıkta vücutta ilk olarak lipidler mi kullanılır? İlk önce şekerler kullanılır arkadaşlar. Daha sonra lipitlere sıra gelir. Ondan sonra en son artık zaten vücut ne yapıyor? Ölmemek için son çare e, proteinlere başvuruyor arkadaşlar. on ikinci sorumuz. Kitin polisakkaritinin yapısında sadece fruktoz molekülleri mi bulunur? Hayır, çok sayıda glikozdan oluşur. Hatta bunlarda azot vardır arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifade olmuş. on üçüncü sorumuza geçelim. Doymuş yağ asitleri oda sıcaklığında katıdır arkadaşlar. Bakın doymuş yağ olması hep çift bağların, hep tek bağların aralarında olması anlamına geliyor. Bakın şöyle, dolayısıyla şöyle bir C O H grubumuz var. Bakın hepsi tek bağ olduğu için arkadaşlar bu şekilde bunlar oda sıcaklığında katı olan hayvansal yağlardı. Şu fazlalık oldu. Dolayısıyla bu ifade doğru bir ifade. Tereyağı, kuyruk yağı arkadaşlar bunlara örnek olarak verilebilir. On dördüncü sorumuz, yeryüzünde en fazla bulunan polisakkarit çeşidi selülozdur. Bitkilerden dolayı arkadaşlar bakın en fazla selüloz bulunur. E, bitkilerde çeperin yapısına katılıyor çünkü selüloz. Asitlerin tadı ekşi midir? Evet arkadaşlar, asitler e, tatları ekşi, bazılarının tadı ise acıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade olmuş oluyor. Gelelim yapılandırılmış grid sorumuz arkadaşlar. Burada bakın bir tablo verilmiş. Kelimeler verilmiş. Aşağıda bunları yerine yerleştirmemiz istenilmiş. Hangileri organik besinlerdir? Şimdi baştan bir sayalım bunları. Kalsiyum organik mi? Değil. Kükürt değil. Mineral bakın. Magnezyum mineral. Evet, glikoz arkadaşlar organik. Sukroz çay şekeri organik. Selüloz bitkilerde bakın çeperin yapısına katılıyordu. E, polisakkarit organik. Kitin böceklerin kabuklarında bulunuyor. Mantarın çeperinde bakın bulunuyor. Organik. Glikozit demiş arkadaşlar. Glikozit bir bağdır arkadaşlar. E, dolayısıyla biz bunu e, organik olarak alabilir miyiz? Bağı alamayız arkadaşlar. Böyle bir düşüncemiz söz konusu olam, olam, olamaz. Bu bizi belki karıştırabiliriz. Hani glikozmuş hocam deyip de, ama bu glikozit arkadaşlar bağın kendisini ifade etmiş. Riboz beş karbonlu şekerdir. Alabiliriz. Yapıya katılır. R N A'nın A T P'nin yapısına katılır arkadaşlar. Fosfolipid bakın yağdır. Evet, bu da alınabilir. Organik besinler arasında çünkü yer alıyor. Kolesterol de hayvansal bir steroid yağ çeşidiydi arkadaşlar. Bakın bu da yine organiktir ama su inorganik bir besindir. Hangileri inorganik besin o zaman? Geri kalanlar da inorganik oluyor arkadaşlar. A kalsiyum, B kükürt, C magnezyum, Sonra bakıyoruz, bir de su var arkadaşlar. Bakın en son o da inorganik besinimizdir. Hangileri monosakkarit çeşitleridir diye sorulmuş. Şimdi şunlar zaten inorganikti, bakın geçtik. Glikoz arkadaşlar bir monosakkarittir. altı karbonlu bir şekerdir. Sonra bir de riboz var arkadaşlar. Bakın burada beş karbonlu şeker. Diğerleri zaten sukroz disakkarit, selüloz polisakkarit demiştik kitinle beraber. Glikozit bağ idi, fosfolipid ve kolesterol de yağ idi arkadaşlar. O zaman hangileri monosakkarit olmuş oldu? D ile I arkadaşlar. Hangileri hayvansal bir hücrenin zarının yapısında bulunabilir diye sorulmuş. Hayvansal hücrenin zarının yapısında. Arkadaşlar glikoz zarın yapısına katılabiliyor bir. Sonracığıma bakıyoruz bakıyoruz. Fosfolipitler zarın yapısını zaten oluşturuyorlar. Çatısını oluşturuyorlar. iki arkadaşlar. Bir de bakın kolesterol ne yapar? Hayvansal hücrelerin zarında dayanıklılığı artırmak için aralara sıkışabilir demiştik. Hangileri dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşabilir? Yani defol, hidrojen, e, hidra, su pardon, reaksiyondan bakın. Açığa çıkaran reaksiyonlar nasıl oluşuyor arkadaşlar? Bağlar oluşurken demek ki büyük olan, aralarında bağ kurmuş olan organikleri gözümüz arayacak. Bakalım hangileri var bu şekilde. Sukroz bir disakkarittir arkadaşlar. Glikozla fruktozun birleşmesiyle oluşur. Selüloz çok sayıda glikozdan meydana gelir. Kitin yine bu şekilde çok sayıda glikozdan meydana gelir arkadaşlar. E, glikozit bağıdır arkadaşlar. Kurulurken bakın e, su açığa çıkartıyordu zaten. Dehidrasyon tepkimesinde bunlar kuruluyordu. E, riboz olur mu? Riboz olmaz arkadaşlar. Çünkü bu monosakkarit bakın. Dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşmaz. E, fosfolipitler. Evet bunlar da bağlanır arkadaşlar. Kendi arasında iki tane yağ asidi gliserolle bakın birleşiyor kolin grubuyla. Bu da bakın yine dehidrasyon tepkimesi meydana getirir. Kolesterol e, bir steroid çeşididir arkadaşlar. Bunlar küçük halkasal yağlardır. Bunların arasında ester bağları yoktur. Ester bağları olmadığı için arkadaşlar bunlar da yine ne olamaz? E, glikozit bağı, e, ester bağı özür kurulamaz ve su açığa çıkamaz arkadaşlar. Dolayısıyla E, F, G, H, J, e, bir de L'yi yazabiliriz. Çünkü neden? Tepkime sonucunda su oluşuyordu arkadaşlar. Hangileri kanın pıhtılaşmasında ve kasların kasılmasında görevli olan mineraldir diye sorulmuş arkadaşlar. Kalsiyum, kalsiyum minerali kasların kasılmasında ve kanın pıhtılaşması olayında görev alan mineral çeşididir arkadaşlar. Hangileri protein molekülünün yapısında bulunan elementtir diye sorulmuş yedinci sorumuzda bakıyoruz hemen. Kükürt arkadaşlar bakın proteinlerin yapısına katılabilen bir elementtir. Başka bakın var mı bakıyoruz? Yok. Sadece kükürt var bakın. Karbon, hidrojen, oksijen, azot, kükürt, fosfattan bakın meydana gelebiliyor proteinlerin yapı taşları. Hangileri bitkilerin fotosentez yapmasında görevli olan klorofil pigmentinin yapısına katılır?
Arkadaşlar klorofilin yapısına katılacak olan, katılacak olan magnezyumdur. Bakın demir klorofil sentezi için şarttır. Zaten burada demir yok bakın. E, yapısına katılmaz ama demir olmazsa da klorofil üretilemez. Ama magnezyum doğrudan yapısına katılır arkadaşlar. Evet, biraz aşağı indirelim şöyle dokuzuncu sorumuzu görmek adına. <clears throat> Hangileri hücre çeperi yapısında bulunur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Selüloz bakın çeperin yapısını oluşturuyor arkadaşlar. Selüloz bakın çeperin yapısını oluşturuyor. Hangileri insan vücudunda enerji verici olarak doğrudan kullanılan karbonhidrat çeşitleridir arkadaşlar? Bakın yukarıda bakalım hangilerini vermişler. Ona göre cevabımızı oluşturalım. Doğrudan kullanılan bir tek glikoz var. Monosakkarit. Başka da arkadaşlar riboz monosakkarit ama yapıya katılır. Doğrudan kullanılmaz. Onun için bunun cevabı ne olmuş olacak arkadaşlar? Glikoz olacak. Hangileri sadece hayvanlarda bulunur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakalım hemen hayvanlarda bulunacak olana. Evet, kolesterol bakın hayvansal bir yağ demiştik. Fosfolipid herkeste var. Su, riboz, glikoz bunlar hep ortak arkadaşlar. Kitin böceklerin kabuklarında ve mantarın çeperinde bakın var. Sadece hayvanlarda bulunan, bakın selüloz da bitkilerde vardı. Sükroz çay şekeri, glikoz herkeste var. Elementler herkeste var arkadaşlar. Sadece kolesterol bakın burada hayvansal bir arkadaşlar yağ çeşidi olarak karşımıza çıkıyor. Yani buranın cevap olarak sadece yukarıda kolesterol verilmiş arkadaşlar. Hangileri sadece bitkilerde bulunur diye sorulmuş. Ona da bakalım son olarak. Bakıyoruz bitkilerde bulunan arkadaşlar. Sükroz çay şekeri bakın bitkilerde bulunur. Ee, başka bakıyoruz. Başka başka. Selüloz bakın çeperin yapısında bulunur. Yine bitkilerde sadece bulunur. Bunlar hayvansal, bu su ortaktı, fosfolipid ortak, ribozu ortak, glikozit bağı ortak. E, kitin mantarda ve hayvanda bakın bulunuyordu. Dolayısıyla bitkilerde bulunmaz zaten. Glikoz ortak. Bunlar da ortaktı. Evet, sükroz ve arkadaşlar selüloz ne olmuş olur? Sadece bitkilerde bulunmuş olur arkadaşlar. Buraya yazabiliriz. Sükroz ve selülozu yazabiliriz arkadaşlar. Evet, D şıkkına geçiyorum. D şıkkına geçiyorum. Aşağıdaki tepkimelerde numaralı olarak verilen boşlukları uygun moleküllerle doldurunuz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi glikozla glikoz birleşince arkadaşlar bakın ne oluşur? Glikozla glikoz bakın birleşince maltoz oluşur arkadaşlar. Bakın maltoz. Glikozla galaktoz birleşince G'sını L'likler götürür, laktoz kalır. Buna bakın çift glikoz şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Masalın başında bakın masal kodlaması verebilirim size şöyle. Maltoz, sukroz veya sakkaroz, laktoz. Bakın bu baş harfler masalı gösteriyor. Masal.
Masalın M'si maltoz çift glikoz. Şekerlemeyi biraz fazla kaçırıyorsunuz masal anlatırken. Evvel zaman içinde kalbur zaman dışında develer pireyken pireler deveyken bakın uzatıyorsunuz, çift glikoz kullanmış oluyorsunuz. Aklınıza böyle getirebilirsiniz arkadaşlar. Glikoz galaktoz. G'sı gidiyor, laktoz kalıyor. Sukrozda bakın glikoz artı fruktoz arkadaşlar. Meyve şekeri bakın. Zaten sukrozda çay şekeri ya bakın. Bitki bitki bu şekilde kafanızda bunları yer edebilirsiniz. Hepsinde mutlaka birer tane glikoz olduğunu da unutmayalım. üç tane yağ asidi bir tane gliserol ile birleştiği zaman arkadaşlar trigliserit adını verdiğimiz diğer bir isimle nötral yağları ne yapıyor? Oluşturuyor arkadaşlar. N tane amino asit polipeptit oluştururken tabii ki de N eksi bir tane ne yapar açığa? Su çıkartır arkadaşlar. Çünkü iki tane bakın en başta monosakkarit e, amino asit arasında özür ne yapıyor? Bir tane bağ kuruluyor. Bakın bir tane bağ kurulmuş. Gördünüz mü? bir, iki, üç, dört. beş tane bakın amino asit var. dört tane bağ var. N eksi bir kuralı oradan geliyor. Beşinci sorumuz N eksi bir tane suyla selüloz parçalanmış. Acaba açığa ne çıkar arkadaşlar? N tane bu sefer glikoz çıkar. Çünkü N eksi bir tane su çıkıyorsa bunun bir fazlası kadar glikoz olmalı. Şuradaki mantığı bakın tersten işletmiş olduk. E şıkkında tabloda boşluklar bırakılmış arkadaşlar. Bunları doldurmamız istenmiş bizden. Enerji verici üç tane besinimiz vardı arkadaşlar. Nelerdi bunlar? Nelerdi bunlar? bir karbonhidratlar, iki lipidler yazalım, yağlar. Üçüncüsü ise arkadaşlar proteinlerdir. Üçüncüsü ise proteinlerdir. Evet. Yapıcı onarıcı olan besinlerimiz arkadaşlar proteinlerin yanında, proteinlerin yanında arkadaşlar lipidler de az miktarda ve karbonhidratlar da bakın ne yaparlar aslında? Yapıya katılıcı besinlerdendir arkadaşlar. Yönetici olan kimdi? Nükleik asitler, yani D N A ve R N A ise yönetici moleküldür arkadaşlar. Kimler düzenleme işi yapar? Enzimlerin, hormonların yapısına katılanlar, onların çalışmasını etkileyenler arkadaşlar düzenleyicidir. Dolayısıyla vitaminler enzimlerin yapısına katılır. Vitamin, enzimler konusunda göreceksiniz. Daha sonra koenzim kısmına katılıyorlar. Bakın şöyle çizebilirim hızlıca. Şu enzim olsun, bakın şöyle veya böyle bir aparatı var arkadaşlar. Bakın buraya veya yazıyorum. Şu gördüğünüz taramış olduğum kısım enzimin protein kısmıdır. Şu kısım ise koenzim olsun, vitamin kısmı. Şu kısım ise kofaktör olsun arkadaşlar. Bakın veya dedim çünkü ikisi beraber bulunmaz. Bu bir bileşik enzimdir. Proteinle beraber ek grupla çalışan enzimler arkadaşlar. Burası vitamin.
Burası ise mineral maddelerden oluşur. Dolayısıyla vitamin bakın enzimin koenzim kısmına katılır arkadaşlar. Düzenleyicidir. Bundan dolayı başka mineral maddeleri bakın buraya yazabiliriz arkadaşlar. Bunlar da yine düzenleyici olmuş oluyorlar. Bakın proteinler de yine enzimlerin arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kısmına biz buna apoenzim diyeceğiz. Oraya katıldıkları için düzenleyicidir arkadaşlar. Bunun dışında steroid yağlarımız var. Üreme hormonlarının yapısına katılıyor bakın. Onlar da bakın düzenleyicidir. Hatta bakın su bile arkadaşlar düzenleyici. Çünkü enzimlerin çalışması için bakın ortamda su lazım. Artı vücut sıcaklığımızı bakın ne yapıyor su? Ayarlıyor kanımız içerisinde bulunarak arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsi de düzenleyici besin olarak karşımıza çıkar. Bize üç tane sormuş. Bunlardan üçünü yazabilirsiniz. Geçelim F şıkkına arkadaşlar. Sorularımız artık bitiyor. Bu son kısmımız. Aşağıda verilen kompleks organik moleküllerin yapı taşlarını ve aralarındaki bağları yazacakmışız arkadaşlar. Şimdi nişastanın monomer çeşidi arkadaşlar çok sayıda glikozlardan oluşur. Glikozların arasında ne vardı? Glikoz it bağı vardı. Unutmadınız herhalde bu kodlamayı en başta yapmıştım. Glikozit bağını hemen yapıştırdık. Trigliserit nötral yağların diğer ismi arkadaşlar bakın nötral yağlar idi. Yapı taşları ise bunların yağ asiti ve gliseroldü arkadaşlar. Yağ asiti ve gliseroldü. Bunlar kendi arasında birleşerek bakın ne yapıyorlardı? Ester bağlarını oluşturuyorlardı. Proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir arkadaşlar. Bunların kendi arasındaki bağ ise P ile başlayan protein gibi peptit bağlarıdır. Unutmuyorsunuz. Selüloz arkadaşlar çok sayıda glikozdan meydana gelir. Yine aralarında bakın glikoz varsa glikoz it bağı kurulur. Maltoz iki tane glikozdan meydana gelir. Bakın iki tane glikoz. Bu n tane glikozdu. Yine aralarında glikoz varsa glikoz it bağı kurulur arkadaşlar. Sukroz da yine glikoz artı fruktozdan meydana geliyordu. Çay şekeri, meyve şekeri ve artı glikozun bakın birleşmesiyle oluşuyordu. Dolayısıyla bu da yine aralarında glikoz it bağı bulundurur. Şeker olduğu için unutmuyorsunuz. Fosfolipitlerde arkadaşlar fosfat vardır yapı taşları arasında. Yağ asiti var yine iki tane. Üç tane bakın değil artık iki tane var. Yerini fosfat almış ve gliserol arkadaşlar. Bu şekilde üç farklı bakın monomer gibi düşünebilirsiniz ve aralarında yağ olduğu için bunlar ester bağları kurulur arkadaşlar. Steroid yağlarında bağ olmaz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bakın steroid yağları küçük halkasal yağlardır. Monomer konumundaki yağlardır. Zardan direkt geçebilir. Bunlarda ester bağı yok. Sakın şaşırmayın. Evet, bununla arkadaşlar dersimizi bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Biraz uzun video olmuş ama yazılıya hazırlık için arkadaşlar izlemeye değer diye düşünüyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.